Kur'an'da Hz. İbrahim'in duası sadece kendi dönemine değil, tüm zamanlara ışık tutan bir yakarıştır. Ey Rabbim, beni ve soyumdan gelecekleri namazı dosdoğru kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz, duamı kabul et. İbrahim Suresi 40. Bu dua hem kişisel hem de nesiller arası bir sorumluluğun ifadesidir. Çünkü iman sadece bireysel bir kurtuluş değil, aynı zamanda bir emanetin sonraki kuşaklara aktarılmasıdır. Hz. İbrahim'in duasında dikkat çeken şey, en büyük arzunun namazı dosdoğru kılmak olmasıdır. Mal, makam, güç ya da zafer değil. Sadece istikrarlı bir ibadet hayatı. Bugün bizler de aynı duayı tekrar etmeliyiz. Kendimiz için, çocuklarımız için ve henüz doğmamış torunlarımız için. Çünkü en büyük miras doğru bir inançla kılınan sağlam bir namazdır. Ve bu dua hala kabul edilmeyi bekliyor.